Bir laf vardır, kimse yanlış da anlamasın ama Barış Bey böyle salağa anlatır gibi anlattı. Düşün, matematik hesabı benim çok iyi değildir, ben bile anladım yani. Çok net, yalın bir dille, basit bir dille her şeyi takır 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 anlattı.
Yalın.
Kafalarda hiçbir soru işareti bırakmamışız, bırakmacasına. Oturduk, Fenerbahçe'nin mali durumunu matematikten en ufak anlamayan insan bile anladı. Şimdi Feyenoord maçı sonrası, Feyenoord maçı bitti. Ertesi gün dikkat ettim, Aziz Bey'in, Sayın Aziz Yıldırım'ın gençlerle böyle bir toplantı yaptı. Bir toplantı organize edilmiş.
Evet.
Ne zaman organize edilmiş bu toplantı?
Feyenoord maçından sonra.
Feyenoord maçının hemen sonrası.
Muhtemelen olumsuz bir skor beklendi.
Sonra bir e, Göztepe karşılaşması var. Göztepe maçının bitiş düdüğüyle beraber İlhan Ekşioğlu'nun açıklaması geldi abi. Niye? Çünkü Göztepe maçında olumsuz bir sonuç vardı. Kötü bir oyun vardı. Berabere kalındı. Puan kaybedildi. Eleştiriler vardı. Cuma günü açıklama yapmış olan Barış Göktürk'ün ne cevap hangi gün veriliyor?
Cumartesi akşam.
Cumartesi akşamı.
Talisca'nın penaltı kaçırması.
Baba sen madem Barış Bey'e bir cevap vereceksin, Cuma oturduğun yayını seyrettin, çık arkasında açıklamasını yap. Neden Göztepe maçının sonrasını bekledin? Aziz Bey sen neden Feyenoord maçı sonrasını bekledin? Bana bunu birisi anlatsın abi. Ekranın karşısına geçip, bak stada bile gelmiyorlar abi. Ekranın karşısına geçip Fenerbahçe'nin puan kaybetmesini bekleyen Fenerbahçeliler var arkadaşım ya. Böyle rezalet olur mu Allah aşkına ya? Şimdi size soruyorum. Benfica maçından sonra ne yapacaksın? Bence olumsuz bir sonuç çıkacak oradan. Şimdi hazırlıklarınıza başlayın.
Dileriz çıkmaz.
İnşallah çıkmaz. Ben futbol bilgime göre bir yorum yapıyorum. Futbol doğrularıma göre bir yorum yapıyorum. Ama Benfica'nın karşısında Fenerbahçe'nin zorlanacağını, çok fazla zorlanacağını düşünüyorum. Hal böyleyken birileri yine Benfica maçı sonrası düğmeye basacak ve bazı açıklamalar yapacak abi. Bunların hepsi planlı programlı yapılıyor. Ne zaman yapılıyor? Fenerbahçe'nin kötü sonuç alacağını düşündükleri maçlardan sonra. Yazık günah ya. Ayıp ya. Siz nasıl Fenerbahçe'lisiniz abi? İnan Talisca topun başına geçtiğinde inşallah atamaz diyen Fenerbahçeliler vardı ya. İnan var bu ya. Atamasın da ertesi gün ben Fener'e sallayayım, Ali Koç'a sallayayım, yönetime sallayayım, Mourinho'ya sallayayım. Yani bu seçim ortamında Ali Bey'i, Sayın Ali Koç'u güçsüzleştirmek isteyen, devamlı onun üzerinden bir algı çalışması yaptı, yapmak isteyen bir ekip işte bunları yapıyor. Tekrar söylüyorum. Feyenoord maçı sonrası planlanmış bir Aziz Yıldırım toplantısı. Cuma günü yapılmış ama Göztepe maçı sonrasına bırakılmış bir İlhan Ekşioğlu açıklaması. Şimdi Benfica maçını bekliyorum. Benfica maçı sonrası bakalım nasıl bir hal oluşacak.
Hayır.